Ben dünyaya baktığımda kelimeler görüyorum. Hayat kelimelerle dönüyor. Şu anda size bir şey anlatıyorum. Kelimeleri kullanıyorum. Anlattıklarımı kafamda nasıl kuruyorum, düşünüyorum. Kelimeleri kullanıyorum. Beni dinleyip anlıyorsunuz çünkü kelimeleri tanıyorsunuz. Dünyanın yazılımının, dilinin, komutlarının önemli bir kısmı kelimelerden oluşuyor. O zaman şunu diyebilir miyiz? Kelimelere ve bu kelimelerle ifade edilen farklı düşüncelere, yorumlara ne kadar çok maruz kalırsak dünyayı çözmek, bu oyunda ilerlemek, seviye atlamak da o kadar kolaylaşır. Diyebilir miyiz böyle? E hadi demiş olalım. Konuşkan biri olmayabilirsin. Belki pek yazman da gerekmiyordur ama düşünmen gerekiyordur herhalde, değil mi? Ağzı var dili yok derler ya, desinler. Konuşkan olmak zorunda değilsin. Ama kafası var beyni yok dememeliler. O yüzden düşünebilmelisin. Düşüncenin yakıtı ne? Kelimeler. Kelimeler olmadan ne düşünebilir insan? Ancak ilkel şeyler. O zaman sistemin işlemesi için depoyu fullemen lazım. Nasıl olacak o iş? Kelimelerin birbiriyle dans ettiği kitaplarla. Tabii okumak modern insan için yorucu aktivite. İki sayfa okuyayım dersin, kafan dağılır. Çünkü okumak için uzun süreli odaklanmak lazım. Artık günlük hayatta uzun süreli odaklanmamızı gerektirecek aktivitelerin sayısı iyice azaldı. E bu yetini kullanmayınca da paslanıyorsun, kullanamaz hale geliyorsun. Hemen dikkatin dağılıyor, aklına farklı bir şey geliyor. Yani kitap okuyamıyorsun ve aynı zamanda belki çok farkında olmasan da düşünemiyorsun. Düşünün mesela. Yani düşünebiliyorsanız. Bir meseleye çözüm arayın kafanızda. Bir dakika sonra dikkatiniz dağıldı ve başka bir şey yapmaya başladınız. Ne oldu? Düşünemediniz. Tüm düşünce akışı kesildi. Hayatın genel senaryo akışı sorun çözme üzerine kurulu. Bir şey istersin, önüne bir engel çıkar. Engeli tam çözdüm dersin, daha da kötü bir engel çıkar. Hayat içinde tecrübe puanlarını topladığımız temel görevlerimiz hep sorun çözme üzerine kurulu. Odaklanmazsan, düşünmezsen çoğu sorundan çıkış bulamazsın. Çoğunluğu böyle insanlardan oluşan bir toplum düşünün. Yani yapabiliyorsanız tabii, dikkatiniz dağılmıyorsa. Uzun vadede çok aptallaşacağız bence. Bu klasik kaynayan kurbağa örneği vardır ya, kurbağayı kaynar suya atsan anında zıplar çıkar ama yavaş yavaş böyle zamanla kaynatırsan fark etmez, geberir gider. Klişe ama çok net bir örnek bence. Durum bu. Ya bir gün içinde aptallaşmıyoruz. Uzun bir zaman dilimi içerisinde aptallaşıyoruz ve hep birlikte aptallaştığımız için fark etmemiz de zorlaşıyor. Bir yandan tabii teknoloji değişiyor, dünya değişiyor. Hayatlarımız daha az düşünmemizi gerektirecek şekilde, beynimizi tembelleştirecek şekilde gelişiyor. E ihtiyaç azalınca da yokluğunu da daha az hissediyorsun. E ne yapayım, kitap mı okuyayım? Ya sevmiyorum, çok sıkıcı abi, zorlayamam kendimi. E haklısın. Ekranlarla gelen bu teknoloji insanların ilgisini çekme konusunda kitaplara göre çok daha dikkat çekici. Sürekli değişen resimler, yazılar, sesler var. Ekranlar adeta gel bana bak, gel bana bak diye bağırıyor. Sizi çekmek için bu kadar tepinirken ekranlar yerine köşede ölü gibi duran bir kitaba bakmayı herkes tercih etmez. Hele ki iki binli yıllarda doğduysanız zaten doğar doğmaz bu teknolojiyle çevrelendiğinizden kitaplara yönelmeniz daha da zorlaşır. Einstein şu an genç olsa bir bok bulamayabilirdi bence. Yani adam iki formül yazıp üstüne düşünür, sonra da bir iki dakika Insta'ya bakayım der, kaybolur giderdi. Bugünün dünyasında böyle bir şeyler keşfetmek, icat etmek çok daha zor. Dikkat dağıtıcı şeyler çok fazla. Tabii ki hala mümkün. Hala son derece aktif zihinler bir şeyler üretmeye, keşfetmeye devam ediyor. Ama gelişen teknolojiye rağmen insanın beynini formda tutması gün geçtikçe maalesef zorlaşıyor.
O yüzden böyle bir dünyada kitap okumak kolay değil. Bir de kitapları çok ötekileştiriyoruz bence istemeden. Kitap okumak çok elit bir iş, okumuş adam işi, çalışkan inek öğrenci işi. Vay kitap okuyor, profesör mü olacaksın lan? Böyle bir bakış var kitaplara. Kitabın bir dizi izlemekten, oyun oynamaktan bir farkı yok. Kitaplar da onlar gibi bir kaçış. Dünyanın dertlerinden uzaklaşıp hayal edemeyeceğin maceralara dalmanı, yaşayamayacağın tecrübeleri tatmanı sağlayan sihirli bir kaçış aracı. Belli bir hikaye kurgusu olmayan kitaplar da okuyabilirsin tabii. Onlar da kaçış ama. Bir süreliğine dertlerden uzaklaşıp başka bir mevzuyla ilgileniyorsun yine çünkü. Hepimizin kaçmaya ihtiyacı var. Bu yüzyıllardır böyle yani oynadığımız bir oyun, söylediğimiz, dinlediğimiz şarkılar, izlediğimiz gösteriler, filmler, arkadaşlarımızla sohbetlerimiz hepsi kaçışın bir parçası. Aynı zamanda günlük dünya sıkıntılarını da içerebiliyorlar, dertlerle daha fena yüzleşmemizi de sağlayabiliyorlar tabii zaman zaman ama öyle olsa bile yine de bir kaçış bence. Şimdi düşünmenin öneminden bahsettim ama düşünmekten de bir kaçış elbette. Yani düşünmekten kaçmak, düşünme becerisini yitirmek farklı şeyler tabii, o dengeyi koparmamak lazım. Orada da devreye kitaplar giriyor. Çünkü bizi bu konuda en çok formda tutan aktivite kitap okumak. Kitaplarda çok daha fazlası var ama ulaşabilmek için günümüz insanına büyük bir eziyet olan bir şey yapmanız, beyninizi çalıştırmanız gerekiyor. Biz hayal ederek fiziksel olarak var olmayan şeyleri görebilme yeteneğine sahibiz. Ama hazıra alıştığımız, ekranlara gömüldüğümüz için bu yeteneğimizi hızla köreltiyoruz maalesef. Ya tamam da kardeşim sıkıcı kitap okumak ya olmuyor olmuyor yapamıyorum. Bu noktaya nasıl geldin? Değişen hayat koşulları dedik, kitap okumanın ötekileştirilmesi dedik. Bir sebep daha var. Kitap okumaya zorlanmak. Kitap okuyacaksınız arkadaşlar. O kitaplar okunacak. Oğlum kapa şu oyunu, git kitap oku. Serseri gibi takılıyorsun, git kitap oku, bir şey yap. Adam ol, oku oku. Faydalı olabilecek bir aktiviteyi çok yanlış bir üslupla dayatan insanların da suçu büyük bu konuda. Bir insanın kitap okumasını istiyorsanız ona doğrudan gidip kitap oku demeniz yapmanız gereken en son şey bence. Pazarlamacı gibi düşünelim. Bir ürün satmak için çıkıp reklamda bunu satın alın demiyorlar. Reklamlarda sadece bizde satın alma isteği uyandıracak şeyler gösteriyorlar. Önemli olan doğru tuşlara basmak, fark ettirmeden manipüle etmek. Mesela siyasetçiler seçim konuşmaları yaparken bana oy verin deyip gitmiyorlar. Kafalarda oy verme fikrini uyandırmak için bir sürü palavra sıkıyorlar. İnsanları ikna etmek için, bir şeyler yaptırabilmek için onları kandırmanız gerekiyor. Hayatın büyük bir kısmı insanları bir şeylere ikna etmek ve zaman zaman da kandırmaktan geçiyor maalesef. Kitap oku diye baskı yaparsanız kitap okutturamazsınız. Okutsanız da bir faydası olmaz. Kişinin bu şekilde alışkanlık kazanması, kitapları sevmesi çok zorlaşır. Okey, şimdi ne yapıyoruz peki? Nasıl başlıyoruz kitaplara? Biraz da bunu konuşalım. Bu arada biliyorum bayağı da kitap tavsiyeleri yapmamı istiyorsunuz. Bu videonun ilerleyen kısımlarında kitap önerileri de yapacağım, haberiniz olsun. Şimdi nereden başlayacağız? Öncelikle sizin bu kitap alemindeki level'ınız düşük. Sizi orada yutabilirler. Sıkılmadan, kafayı dağıtmadan okuyabilmek için en az level beş odaklanma becerisine ve betimleme armoruna ihtiyacınız var. İyi bir betimleme armorunuz yoksa ilk uzun betimlemede sizi paketlerler, ölürsünüz. Hemen dikkatiniz dağılır çünkü betimleme odaklanamayan adam için sıkıcıdır. Takip edilemez bir şeydir. Bana betimleme verme baba, diyalog ver, Akalım gidelim. Devir hız devri. Betimleme bana gitmez. Evet, şu anki level'ınla gitmez. O yüzden level'ının yetmediği bölgelere dalma. Sonra kafan dağılırsa sıkılıp abi yok ya denedim okumak bana göre değil falan deyip pes edersin. Pes ettiğin için öyle oluyor bu arada. Yani daha güçlü bir armorla girsen o kitaba, odaklanıp okuyabilsen, yapabildiğini görsen akıp gidersin zaten. Bak bu oyunlarda da böyledir. Sana yabancı gelen bir oyun tarzında veya böyle sana çok zor gelen bir oyunda kolay pes edersin. Oynayamayınca da yok abi ya ben sevmedim dersin, bırakırsın. Oyunlardaki bu durumun kitaplardan hiçbir farkı yok. Pes etmeyip ilerlemeden tadını alamazsın bazı şeylerin ama dedim ya, devir hız devri, böyle bir mücadeleye de herkesin vakti yok. O yüzden basit, betimlemesiz, diyalog ağırlıklı kısa kitaplarla başlaman lazım bence. Sevdiğin, merak ettiğin konularda okuman lazım. Macera arama, yani sevdiğin türlere yönel. Kurgu eser okuyacaksan sevdiğin filmin türünde bir kitap seç. Korku, aşk, mizah, bilim kurgu, fantastik kurgu, yani neyse artık. Hatta belki kurgu sevmiyorsundur. Gider tarih kitapları okursun. Felsefe, araştırma, inceleme, gezi okursun. Ya tamamen sana kalmış. İçinde seni heyecanlandıran, ilgi duyduğun ne varsa başlangıç için en ideal kitap odur bence. E o zaman artık kitap önerilerimize de geçelim. Mesela oyunlara ilginiz varsa Jason Schreier'ın iki kitabı var önerebileceğim. Kanter ve Pikseller ve Reset At. Oyunların geliştirme süreçlerinin perde arkasını anlatıyor. Böyle X oyun stüdyosunun batış hikayesi, X oyun nasıl geliştirildi gibi YouTube videoları ilginizi çekiyorsa bu kitapları da büyük keyifle okursunuz. Witcher'ın romanlarını çok sevemedim ama kısa hikayelerden oluşan kitapları gerçekten çok güzel. Böyle kısa kısa Witcher görevleri yapar gibi okuyorsun. Hem de kısa hikayelerden oluştuğu için bir görev yaptım, oyunu kaydettim, çıktım gittim gibi hissettiriyor. Hikayeyi okuyup kitap ayracını da böyle araya koyup save edersiniz. Sıkılmadan bölüm bölüm okursunuz. Dinle Küçük Adam. İnsanlara seslenen, bak böyle boklar yiyorsun yapma diyen bir insanlık eleştirisi olarak da tanımlayabileceğimiz kısa bir kitap. Özellikle kitap okumaya yeni başlayanlar için vizyon genişletici, zihin açıcı bir etkisi olabilir. Çizgi romanlar da okuma alışkanlığı kazanmak için iyi bir başlangıç olur. Böyle hem resimli, ilgi çekici hem de hızlı akıyor. Çizgi roman öneri videosu yapmıştım. Onun da linkini açıklamaya koyarım. Burada tek bir çizgi roman serisi önereceğim. Bone, Yüzüklerin Efendisi gibi sürükleyici ve kaliteli bir fantastik kurgu hikayesi düşünün ama aynı zamanda çok komik. Benim en çok sevdiğim çizgi roman serisi. Hatta Netflix bir çizgi dizi uyarlamasını da yapıyordu. İyi bir uyarlama olursa çok daha popülerleşir. Adını ileride çok daha duyarsınız bu serinin. Joko'nun Doğum Günü, Roland Topor, tiyatro oyunu. O yüzden full diyalog ve kısa, rahat okunur. Güç sahibi insanları sırtında taşıyıp ezilenlerin hikayesini anlatan absürt bir oyun. Yani sadece sembolik olarak değil bu arada. Gerçekten de sırtlarında taşıyorlar bu insanları. Böyle bir dünya kurgulamışlar. Çok sağlam bir sistem eleştirisi. Kaçan Ayna, Papini, son derece zihin açan, düşündüren, fantastik hatta gerçeküstü de diyebileceğimiz birbirinden bağımsız kısa hikayelerden oluşan bir kitap. Eric Terry Pratchett, fantastik hikayeler ilginizi çekiyorsa bakın derim. yüz kırk dört sayfa yormadan akıp gider.
Disk Dünya serisine ait tüm kitapları okumanızı tavsiye ederim ama bu en kısalarından olduğu için başlangıç için ben bunu önermek istedim. Kısa sürede okunabilecek komik ve eğlenceli bir kitap. Dürrenmatt'tan Duruşma Gecesi yine böyle seksen doksan sayfalık çok kısa ama tokat gibi bir hikaye. Kahramanımızın arabası arızalanıyor. Geceyi tanımadığı bir evde geçirmek zorunda kalıyor. O evdeki yaşlı amcaların da oynadığı böyle mahkeme oyunu gibi bir oyun var. Bu abiyi de bu oyuna davet ediyorlar ve olaylar gelişiyor. Aynı çizgi roman gibi mizah dergileri okuyan, mizah köşelerini okumakta zorlanmayan insanlar da var. Onlar için de Fırat Budacı'dan Kendimi Durduracak Değilim kitabını öneriyorum. Uykusuz'da eskiden köşesi vardı. Orada yazdığı yazılar var bu kitapta. Birbirinden bağımsız şeyler anlattığı için yazı yazı okumak çok kolay oluyor. Gayet eğlenceli tespitlerden, gözlemlerden oluşuyor bu yazılar. Okudukça bak bu konuda yalnız değilmişim diyeceksiniz veya daha önce hiç fark etmediğiniz detayları fark etmenizi sağlayacak bu yazılar. Biraz da klasiklerden gidelim. Oscar Wilde'dan Dorian Gray'in Portresi. Hikayenin temelinde çok yaratıcı bulduğum bir konsept var. Spoiler olmaması adına hikayesinden bahsetmeyeceğim. Kısa ama çok şey anlatan kitaplardan. Kitapların bazılarının güncel satışı yok ama sahaflarda, sahaf sitelerinde bulabilirsiniz. Umarım bu videonun kitap okuma alışkanlığı kazanmanıza bir katkısı olur. Kitap öneri videolarına da devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.